Motive olmak, kendimize gelmek, iyi hissetmek için notalar, notaların ürettiği şarkılar, vesile olduğu şarkılar, türküler, yeniler, eskiler hep hayatımızda vardı. Dediğin gibi yani hep nota vardı.
Notanın anıları dedik. Yani hepinizin bildiği bir hikaye, bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken adamın biri bir gün caddede yürürken, o zamanlar böyle 6. cadde, 7. cadde yok, sıradan bir cadde. Adamın bir tanesi demire vuruyor, diğeri kulak kesiliyor. Demire bir daha vuruyor, kulak kesiliyor. Ya diyor, bunlarda herhalde bir şey var diye. Seslerin farklılıklarını fark ediyor. Bildiğiniz gibi Pisagor'un hikayesi bu. Ses farklılığından dolayı bu bilimciler, matematikçiler ses çalışması, yani bunları bilimsel olarak bir şey yapmaya çalışıyorlar. Ya bunlar yeterli değil. Hani bu dinin azizliğinden alakalı. Yine bir aziz şarkıyı bir Aranza Guanzoni'ydi adam. Kalkıyor bunları notaya çeviriyor. Dinin günümüzde çok, yaşamımızda çok faydası yok ama müziğe ve sanata bir katkı sunmuş Pandora'ya. İyi bakmak, güzel bakmak gerekiyor. Bu da yeterli gelmiyor. Başka bir şeylere ihtiyaç duyuluyor. Bu bir masal hikayesi çünkü. Notalar her gün değişerek diyorlar ki işte Mezopotamya, Türkiye, Anadolu bölgesinde uzun yıllardır insanlar şey peşinde. Yani müzik peşinde. Farklı diller, farklı insanlar, farklı şeyler yapıyorlar. Fakat olmuyor bu. Tabii yeterli gelmiyor. Sonra anlıyoruz ki 2000 yıl evvel 36 tane tablet bulunuyor. 36 tane tablet, bilirsiniz yine cennetle alakalı. İnsanlar hep hurilerden bahsederler ya. Yani cennette bahsederken hurilerden bize anlatmaya çalışırlar bir şey. Huriler, bu huriler o huri değil. Huriler devleti de 36 tane tablet ve o döneme ait notalar var. Ve bugün hala çalınıyor, çok da bilinmemekle birlikte. Onlar oradan oraya, oradan oraya, ta buraya kadar geldi. O yüzden o kadar çok hepimizin notalarla ilgili hatıraları var ki. Kimimiz aşık olduğu zaman, kimimiz devrim mücadelesi yapacağımız zaman, kimimiz üzüldüğü zaman, kimimiz sevindiği zaman araya notalar girer. Ve o nota aralıklarında da inanılmaz güzel bir müzik oluşur. Bizim hayatımız vardır içinde. Dünya bakışımız, felsefemiz vardır. İşte o notalar her birimizin bir anısıyla buraya kadar geldi. Sizlerle buluşmak için Efkan da buraya geldi. Yani Efkan, bu notalarla sen nasıl bir araya geldin?
Evet. İşte bir sabah uyandığımda çal bella çal bella çal bella çal çal çal, elleri bağlanmış buldum yurdumu, her yanı işgal altında. Elleri bağlanmış buldum yurdumu, her yanı işgal altında. Sen ey partizan, beni de götür. Çal bella çal bella çal bella çal çal çal, beni de götür dağlarınıza, dayanamam tutsaklığa. Beni de götür dağlarınıza, dayanamam tutsaklığa. Eğer ölürsem ben partizanca, çal bella çal bella çal bella çal çal çal, sen gömmelisin ellerinle beni, ellerinle toprağıma. Sen gömmelisin ellerinle beni, ellerinle toprağıma. Güneş doğacak, açacak çiçek. Çal bella çal bella çal bella çal çal çal. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek.